Maymun, onların hiç insandan alakası yok. Bir de işte onun maymun olmadığı görüldü falan. Nereden görüldü? O ancak böyle kafadan uydurulan bir şey. 600 mililitre beyinli mahlukat. Onun insana benzeteceğin ne gibi bir şey var ki? Bir de şu maymun türü mesela diyorlar ki işte Pekin adam bilmem ne adamı ne yapmış, bakıyorlar oraya. İşte bir mağarada bir şeyler bulmuşlar. Daha sonra bu savaşta kayboluyor filan. Şimdi orada deniyor ki ya bu hani insana giderken dediğimiz mahluklar ne yapıyor? Mesela deniz kenarında yaşıyorlar. Şimdi en kolay yontulan şey nedir? İşte kemikten böyle olta yaparsın. Mesela balık bile avlayamıyorlar. İnsan ortaya çıktığı anda hemen bakıyorsun diyor böyle ok yay, işte biz, olta, insan türü ortaya çıktığı zaman ve balık avlayıp yaşadıklarını da yani yediklerini de görüyorsun diyor. Önceki türlere baktığın zaman onlar günümüz maymunun yapacağı şeyi yapıyor. En çok kullanabildiği sopa, günümüzdeki maymunlar da bir sopayla bir şey yapabiliyor. Böyle avlanırken diyorlar bir iri hayvan avlayamıyordu. Bir maymunun yiyebileceği kadar hayvan avlıyorlardı. İşte bir balık, bir olta bile yapamamışlardı. Yani şu ara formların insana giden bir form olmasına dair hiçbir bilgi yok. Ve şu beyin, yani Ramachandran diyor ki bu diyor arada diyor 7 milyar nöron, 85 milyar nöron. Kaç kat? 10, işte 12 kat. Şimdi bunun ara formu olmaz mı? Bir de insan beyni başka türlü çalışmış. İnsan beyninde olan şu konuşmayla alakalı lobcuklar yok maymunlarda. Onun geliştiğine dair de herhangi bir şey yok. Bir ara forma dair hiçbir şey yok. Yani şu evrimin, bilimsel olarak evrimin bir delili yok. Evet, bu yüzyıl, şimdi bu İslamoğlu demek ki dediler ki buna da bir evrimi anlattıralım. İşte o da anlat. Hele şu şey, bu mitokondriyal DNA işi zaten canını okudu evrimin. Onu da nereden öğrenmişse öğrenmiş şimdi. Ona çok kızıyordur o müsteşrikler. Ha bu ahmaka diyorlar, buna mı verilir o iş? Ama tabileri bilmiyorum arkadaşlar. Ayıldız mı, ayılmadız mı? Ve geçen yüzyıl şey yönünden de materyalizmi çökertti. Bu 1900'den 2000'e kadar olan dönemde. Mesela 1900'lerin başında diyorlar ki 95 tane artık organ bulmuş bir evrimci. Bu timus bezi bu bile diyor artık diyor atalardan gelirken diyor fazladan kaldı. Mesela apendikse ta 1980 kaçta girdim ben? 76, 77, 78'de apendikse tıp fakültelerinde bu böyle artık organ gibi söyleniyor gibi deniyordu. Ya sonra ortaya çıktı ki ne artık organı o da orada işte zaten şey var, lenf bezleri var. Bir 95 kadar artık organ var diyorlar 1900'lerde.
İşte 1985'lerde bir grup bilim adamı bunların hepsini tek tek inceliyor. Diyorlar ki hiçbiri artık organ değil, vücutta gereksiz hiçbir şey yok. Şu evrimci mantık bir de oradan da geliyordu. Böyle bilim yapmanı da engelliyordu. Böyle yanlış yere saptırıyordu. Şimdi bu ve gene 1900'lü yıllar mesela materyalizmin de canını okuttu. Şu Big Bang teorisi var ya, büyük patlama teorisi. Mesela ilk Einstein diyor ki kainat diyor duruyor olamaz diyor. Ya genişliyor olmalı ya daralıyor olmalı. Yani o bir katsayı gerekiyor diyor. İşte iki tane bilim adamı genişlediğine göre bir şey kurguluyorlar. İşte katsayı koyunca tamam oluyor. Kainat genişliyor. Biri de bu diyor kutsal kitapların dediğine benzedi. Dalga geçmek için Big Bang teorisi diyor buna. Büyük patlama. Sonra bir müddet sonra birisi bu Doppler etkisini görüyor. Yani yıldız uzaklaşırken şimdi ışık da böyle dalga şeklinde geliyor. Böyle bir yayı düşünün, uzaklaştığında çekilir. Şimdi yıldız uzaklaşırken oradan gelen ışık kırmızılaşıyor. Birisi bakıyor ki ya bu yıldızlar kırmızılaşıyor. Ya diyor ki demek ki diyor uzaklaşıyor. Bunun hızını da tespit ediyorlar. Sonra diyorlar ki kainat genişliyor. Şimdi bu materyalistlerin bu hoşuna gitmiyor. Diyorlar ki olur mu, bir patlama olsa bir enerji olmalıydı. Ta 2000'lerde ta. Bu 1984'ten sonra bu 2000 o aralarda NASA mesela şeyi buldu. O enerjiyi buldu. İşte o eksi mutlak ısı, eksi 270 derece, onun üstüne bir 3,5 derece kadar fazla bir ısı buldu. Bu patlamadan kalan. Sonra dediler ki bu işte şeyler bir topaklanmalar olması lazım enerjilerde. Bu işte gezegenler oluşması için o oldu bu enerji dalgaları içinde. Şimdi bu materyalistler ne olması lazım dediyse hepsi çıktı. Ve artık deniyor ki kainat 13,8 milyar yıl önce bir büyük patlamayla oldu. Ha, şu genişlemenin şeyine diyorlar ki demek ki önceden küçüktü, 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 noktaydı, yoktu. Patlamayla oldu. Şimdi bu da sabit oldu. İşte en son diyorlar ki bir salınım teorisi. Gene bu materyalistler dünya böyle daralıp genişliyor filan. Deniyor ki bir delil var mı? Fizikte böyle bir kural var mı? Daraldıktan sonra niye genişlesin? Yok. İşte efendim böyle sabun köpükleri gibi bir köpük genişliyor, başka bir köpük, böyle çoklu evren var. Bir delil var mı? Yok. Aslında şu anda kainatta, afakta da, nefislerimizde de ayetler Allah'ın, yani Kur'an'ın Hak olduğunu gösterdi ki hani o genişlemeyle alakalı ayette mesela musiun deniyor. Biz genişleticileriz. Tas tamam mana verilebilir. Önceden vüs'atten güç yetiricileriz manası veriyorlardı. Şimdi diyorlar ki musiun. Hatta bir ateist bir şahıs bu şeyde televizyonda konuşuyor. Diyor ki bizim aramızda diyor espridir. Herhangi bir şey keşfedince diyoruz ki Kuranda var. Şimdi Müslümanlar öyle diyor ya. Biz diyor espri yapıyoruz. Hemen diyoruz ki Kuranda var. Ya, hakikaten onunla ilgili bir ayet çıkıyor. Şimdi bu diyor ki Kuranda varsa önceden keşfetseydiniz. Şimdi Müslümanlar da diyor ki ya Kur'an-ı Kerim mesela bu Maurice Bucaille çok etkilenmiş. Diyor ki yükevviru leyl alen nehari, yani geceyi gündüze doluyor. Yükevviru nehar alen leyl, geceyi gündüze doluyor. Bu kevvere küreden geliyor. Yani yuvarlak bir şeye bir şey doluyor. Şimdi uzaydan bak, o uydudan geceyle gündüz o şekil birbirine böyle arkasına dolanıyor gibi. Maurice Bucaille diyor ki ya diyor şu ayetteki diyor şeye bak diyor. Ta kaç işte 1400 sene önce ayette diyor böyle söylüyor. Şimdi Mekkeli topluma yok dünya küre şeklindedir, düz değildir de filan dese Mekkeliler diyecek ki ya şu Muhammed'in dediğine bak, dünya dümdüz işte görüyoruz dümdüz gidiyor işte dere tepe filan. Onu inkar ederken peygamberi de inkar edeceklerdi. Kur'an'ı da inkar edeceklerdi. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de bu çeşit bilgiler var ama bu zaten ayette ne diyor? Ayetlerimizi yakında göstereceğiz diyor. Senurihim ayatine fil afâkı ve enfusihim ve fi enfusihim. Afakta ve nefislerinde göstereceğiz. Ta ki ortaya çıkacak ki Kur'an haktır. Bunu göstereceğiz diyor zaten Kur'an-ı Kerim ve şimdi de görüyoruz elhamdülillah. Ve bu 1960-70'lerden sonra Batı'da da imana dönüş ortaya çıktı. Şu evrim teorisinin artık aslında bir itibarı yok. Yani bu İslamoğlu gibi Batı'da kuvvetli bir yaratılışçı cereyan var. İşte akıllı tasarım diyorlar. Yani birisi tasarladı, yarattı. Bizim şey de yani rüzgarın nereden estiğinin bile farkında değil. Bu da diyor ki bilimle karşı karşıya getiriyoruz diyor. İyi de bilim şimdi yeniden yaratılışa döndü zaten. İslamoğlu Efendi. Ha bu adama da bu İslamoğlu adını da nasıl vermişler arkadaş? Gerçi babası mübarek adammış. Evet şimdi bunun şeyine gelelim. Şimdi bu diyor ki İslam alimleri diyor ki İslam alimleri de diyor evrimci. Şimdi onlardan böyle birazcık ben vereyim size. Bakınız nasıl evrimciymiş. Bir de arada böyle bir laf kaçırıyor böyle bir ahmak ya. Biruni de güya evrim diyormuş. Bunun evrim dediği ne? Onları bir görelim.
İslam alimlerinin yani görüşlerine, evrimsel yaratılışla ilgili. Yani burada şöyle bir durum da söz konusu hocam.
Biz biyolojik olarak biliyoruz ki yani veterinerlerle doktorlar aynı eğitim alıyorlar, temel eğitim alıyorlar. Çünkü et yani bedensel olarak herhangi bir diğer hayvanlardan temel işleyiş anlamında bir farkımız yok. Bizi farklı kılan şey insan olmamız, yani bilinçli olmamız.
Yani akıllı, iradeli ve vicdan sahibi bir varlık.
Onun dışındaki tıbbi alanımız bitki değil, hayvanlar ailesinin içerisinde bir bedenimiz var.
Eyvallah.
Ama o biyolojik, evet.
Biyolojik.
Yani bu böyle sanki bir hakaretmiş gibi algılanıyor. Ama ben de şeyi düşünüyorum yani salt çamur, yerdeki çamurdan doğrudan pat diye ortaya çıktığını düşünmek mesela hakaret olarak algılamıyor adam. Ama herhangi bir hayvana benzeyen ama hayvan olmayan başka bir atadan dönüştüğünü düşünmek onun için mesela bir
Mehmet Aydın Hoca da öyle demiş ya, çocuklar ben kokuşmuş bir çamurdan olmaktansa maymundan olmayı tercih ederim falan demiş. Yani düşünün, bunu talebelere izah etmeye çalışıyor. Yani zihinde şeyler var. Donmuş, artık kireçleşmiş algılar var. Onu değiştirmek, onu akide zannedince değiştiremiyor insanlar.
evet.
Ona iman ediyor ya, onu iman zannediyor ya, iman zannettiğiniz bilgiyi farklı yere koyuyorsunuz. Oysa dedim ya, yani bu paragrafta
Evet arkadaşlar, ha bu adam var ya sizin aklınızla, imanınızla dalga geçiyor söyleyeyim.
Müslüman evrimci
Aşağılıyor böyle. Ha bunu var ya komünistler söyleyemiyor diye. Bu 12 Eylül öncesi işte diyorum böyle, ben üniversitede okuyorum, komünistler vardı. Biz onları en tahkir ettiğimiz oydu. Siz maymundan geldiniz, biz işte. Şimdi onlar ha bu lafı bulamıyordu ha. Siz de çamurdan, topraktan yaratılmışsınız diyemiyordu onlar. Onlara diyorum siz maymundan yaratılın, biz Adem'den yaratıldık diyorduk. Şimdi şu herif bile diyor ki iman zannediyor. Ya bu aklınızda alay ediyor arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Kendi ahmaklığı meydanda ama sizin aklınızda alay ediyor. Buyurun aklınızda alay ettirin. Şimdi bakın bu İslam alimleri nasıl şeymiş onu söyleyecek. Nasıl evrimci İslam alimleri varmış.
Neydim? Öldüm ve hayvan oldum. Hayvandım, öldüm ve insan oldum. Yani bu gelenek oldu. Şiirinden alınma. Seyyid Ahmet Han, Muhammed Abdu, Hüseyin Elcis, Seyyid Emir Ali, Reşit Rıza,
Seyyid Ahmet Han dedi ya işte o Hindistan'da diyorum ya bu münkirün hadisten şeye giden o işte. Onu delil getiriyor. Evet şimdi İslam alimleri,
Bu şeye bir miktar girer miyiz? Vaktimiz var mı?
şimdi şurayı dinleyin arkadaşlar.
Vaktimiz Evet.
Gene ayıldız mı diye soracağım.
Hocam daha önceki programlarımızda da değinmiştik evrimci İslam alimlerinin yani görüşlerine evrimsel yaratılışla ilgili. Yani burada şöyle bir durum da söz konusu hocam. Biz biyolojik olarak biliyoruz ki yani veterinerlerle doktorlar aynı eğitim alıyorlar, temel eğitim alıyorlar.
Burayı bir daha mı dinleyeceğiz ya?
Çünkü et yani bedensel olarak Herhangi bir diğer hayvanlardan temel işleyiş anlamında bir farkımız yok. Bizi farklı kılan şey insan olmamız, yani bilinçli olmamız.
Evet, burayı bir daha verdik. Şu dediği beyin aynı değil ama.
Akıllı, iradeli ve vicdan sahibi bir varlık.
Onun dışındaki tıbbi alanımız bitki değil, hayvanlar ailesinin içerisinde bir bedenimiz var.
Eyvallah.
Ama o biyolojik, evet.
Biyolojik.
Yani bu böyle sanki bir hakaretmiş gibi algılanıyor. Ama ben de şeyi düşünüyorum, yani salt çamur, yerdeki çamurdan doğrudan pat diye ortaya çıktığını düşünmek mesela hakaret olarak algılamıyor da. Ama herhangi bir hayvana benzeyen ama hayvan olmayan başka bir atadan dönüştüğünü düşünmek onun için mesela bir
Eyvallah. Mehmet Aydın Hoca da öyle demiş ya, çocuklar ben kokuşmuş bir çamurdan olmaktansa maymundan olmayı tercih ederim falan demiş. Yani düşünün, bunu talebelere izah etmeye çalışıyor. Yani zihinde şeyler var. Donmuş, artık kireçleşmiş algılar var. Onu değiştirmek, onu akide zannedince değiştiremiyor insanlar.
evet.
Ona iman ediyor ya, onu iman zannediyor ya, iman zannettiğiniz bilgiyi farklı yere koyuyorsunuz. Oysa dedim ya, yani bunlara biraz değinsek iyi olurdu. Müslüman evrimci alimler. Cabir, eyvallah.
Değinelim hocam, buyurun.
Cabir bin Hayyan biraz önce
Evet, şimdi alimleri dinleyin arkadaşlar.
Evet.
şey yaptık, söyledik. İbrahim Rassam kozmolojik yaratıcı evrim görüşünün savunucusudur ve onun talebesi, öğrencisi Cahız. Efendim Cahız'ın bir de Kitab-ül Hayvan diye ansiklopedik, aynen öyle ansiklopedik bir eseri var.
Evet. Hayvan ansiklopedisi.
Gerçekten o çağda böyle bir eser nasıl yazılır?
Yani hem hayvan hem botanik birçok zoolojinin içinde barındırdığı
Aynen öyle. Aynen. Orada kendince bir taksonomi, bir türlerin tasnifini de yapıyor. Biyolojik evrim görüşünü savunan Cahız o. Mutasyonu orada o kadar güzel işliyor ki sanki modern biyolojideki, modern efendim bilimlerdeki mutasyonu ta o zamandan görmüş, keşfetmiş gibi mutasyonu işliyor. Doğal seçilim görüşünü kabul eden kişidir mesela Cahız. Çok ilginçtir. Yani bu natural selection.
Evet. Tam Darwin'den yüzyıllar önce.
Tabii ne yüzyılı? Bin yıl, 1100 yıl önce. Evet, 1100 yıl önce. Dolayısıyla İbn Haldun, bundan bahsettim biraz önce. Yani hurma ve üzüm, sedef ve salyangoza, maymun insana, insan meleğe insilah edebilir ve etmiştir.
Ha Yıldız.
Buyurun. Aynen kendimden buraya aldım. Mukaddimenin bazı el yazma nüshalarında maymun anlamına gelen kırade kelimesi güç anlamına gelen kudret şeklinde okuyanlar olmuştur. Fakat bu hem bağlam hem de İbn Haldun'un evrime dair görüşlerinin bütününden çıkan sonuç bu kelimenin doğru okunuşunun kırade şeklinde olduğu yönündedir ki zaten İbn Haldun uzmanları da bu konuda ittifak etmişler. Teolojik kimyasal evrim görüşü. Bakınız Muhammed el-Biruni meşhur Biruni.
Dikkat.
Ona göre evren jeolojik ve kimyasal değişimlere gebedir. Türler birbirinden bağımsız olarak oluşmuştur. Yani o da böyle diyor türlerin oluşumu. Psikososyolojik evrim görüşü, varlık hiyerarşisi, meratibül vücuda dayanıyor. Tabiatçı evrim görüşü, İbn Tufeyl. Bu görüşten mesela.
Evet.
Hayyun Yakzan biraz önce söyledi. İbn Nefis. Endülüslü bir bilim adamıdır.
Evet.
Gerçekten de harika bir alimdir bu anlamda.
Şimdi bu böyle birkaç tane şey söyledi.
Aynı zamanda
Bir,